Hepinize merhaba arkadaşlar. yirmi yedinci hafta maç önü programıyla karşınızdayız. Bu hafta yine seçtiğimiz üç maç var fakat yine önce hatırlatmamızı yapıyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Yorum yaparsanız da sevinirim. Ee, elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz. Ee, maçlarımızdan şöylece hızlıca bahsedeyim. Beşiktaş Denizli maçını aldık. Galatasaray Erzurum maçını aldık. Üçüncü maç olarak da Trabzon Fenerbahçe maçını aldık doğal olarak. Normalde dört maç olması gerekiyor. Tabi Trabzon Fenerbahçe kendi arasında oynadığı için üç maçımız var. Ee, programa kronolojik sırayla başlıyoruz biliyorsunuz. O yüzden e, Cuma günü Beşiktaş Denizli maçıyla başlıyoruz. Oranlardan hızlıca bahsedeyim. Beşiktaş'ın oranı bir yirmi beş, beraberlik dört kırk, Denizli'nin oranı da beş elli. Altın oranı iki nokta iki, üstün oranı bir otuz sekiz. E, gol varın oranı da bir altmış beş, yokta da bir yetmiş beş oran var. E, sakat cezalardan da bahsedeyim. Cenk'le Montero sakat görünüyor Beşiktaş'ta. E, Denizli'de de Özgür, Özgür Çek, Recep Niyaz, Ahmet Yazim ve Tuşa sakat görünüyor. E, bu yasaklar içinde, e, şey, sakatlar içinde Recep Niyaz'ın önemli bir eksik olduğunu düşünüyorum. E, Denizli için önemli bir oyuncu fakat e, hoca değiştirdikten sonra gerçi Recep Niyaz bir tık gözden düşmüştü sanki. O açıdan etkileyebilir, etkilemeyebilir. E, maçta tabii biraz daha göreceğiz bunu. Beşiktaş için e, baydan çıktığı hafta toparlanma haftasıydı ligin ilk yarısında hatırlarsanız. Toparlanma için önemli adımlar atılmıştı o haftalarda. Beşiktaş yine baydan çıktığı bir hafta önemli bir dinlenme avantajı oldu. E, hafta arası maç yokken çünkü dinle, bay haftasına girdiği için iki haftalık bir dinlenme gibi oldu. Galatasaray ve Fenerbahçe'de bu durum olmuyor. Ee, bay haftaları hafta içi maçlarına denk geldiği için normal sadece hafta içi maç yapmamış gibi olacaklar. Beşiktaş açısından o tarz bir avantajı oldu bunun. Dinlenme fırsatları oldu. Beşiktaş'ın bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum ben bir yirmi beşlik oranla. Özellikle Bay'dan da çıkmışken. E, Ghezzal'ın burada sakat cezalı listesinde görünmüyor ama eksik olma durumu var. E, maçta oynamama durumu var. Bir sakatlığı var. O yüzden Ghezzal oynamasa bile e, ben Beşiktaş'ın rahat kazanacağını düşünüyorum. Çünkü oraya oynatabileceği işte N'Koudou'yu oraya çektiğini gördük bazen. E, ondan sonra ne bileyim oraya şey gelebilir. Ljajic bile belki oraya kayabilir. E, Mensah'ı kanatlarda görme şansımız olabilir. Aydın Hasic var. Oraya e, fena olmadı. E, Yani Ghezzal'ın yerini doldurmak tabii ki de zor ama oyun olarak bir oyuna oturduğu için diğer oyuncuları da e, yükselttiğini düşünüyorum. Aydın Hasic de bunlardan biri. E, bence Ghezzal'ın yerini en iyi doldurabilen Aydın Hasic. Fakat on bir başlar mı emin değilim. Başlarsa da sürpriz olmaz benim için, öyle söyleyeyim. E, Beşiktaş'ın ben maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Denizli'de çünkü biliyorsunuz oyuncu kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Fakat aslında fena da gitmiyor gibilerdi. Biraz toparlanıyor gibilerdi ama e, geçen hafta yenilgi bilmiyoruz onları nasıl etkiledi. E, Sagal ve Rodallega ikilisi aslında çok kaliteli oyuncular bence. Beşiktaş'ı zorlayabilirler. Fakat e, ben Beşiktaş'ın e, yani yese bile daha fazlasını atıp kazanacağını düşünüyorum. Cumartesi gününe geçelim. Galatasaray Erzurum Spor maçı. Bu maç için de biraz düşüncelerim çok farklı değil. Ee, önce oranlardan bahsedelim. Galatasaray'ın oranı bir yirmi sekiz, beraberlik dört yirmi beş. Erzurum Erzurum'un oranı da beş. Altın oranı iki yirmi beş, üstün oranı bir otuz beş. E, gol varda da bir elli sekiz, yokta da bir seksen beş oran var. E, sakatlarda da Feghouli ve Halil e, şüpheli görünüyor. Oğulcan cezalı, Saracchi ve Emre Taşdemir, Taşdemir sakat görünüyor. Ee, Ömer Bayram büyük ihtimal sol bekte göreceğiz demek oluyor bu. Ee, Erzurum'da da El Kabir şüpheli. Obertan, Oltan Karakullukçu sakat görünüyor. Ee, Zumsiki ve Bumal da cezalı durumdalar. Ee, bu maç için diğer önceki maçta zaten fark ettiyseniz oranlar birbirine çok yakın. Ee, bir tık yüksek Galatasaray lehine olan yerler. Onu da ben e, zeminin etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü zemin hakkında iyi haberler gelmiyor. E, bu önceki haftaki işte o kar yağışında olan Kasımpaşa maçından sonra zemin çok da toparlanamamış görünüyor. Gelen haberler o yönde en azından. E, Taylan'ın da ufak bir dinlendirilme durumları olması gerekiyor galiba. O yüzden yine Etebo ile çıkabilir. E, Galatasaray maçı için şunu söyleyeceğim. Luyindama'yı için işte bahsettiğim şeyler. E, nasıl söylediklerimiz genelde bir ay sonra çıktığı için bu sefer de Feghouli için aynı şeyleri söylüyorum. Feghouli'nin dönüşü önemli olacak. E, Feghouli şüpheli görünüyor ama en azından süre alacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü bu işte yeni dört üç üç sisteminde e, Etebo'nun yerine büyük ihtimal zaten Taylan her türlü girer de bu maç için olmayabilir. Fakat önde Emre Taşdemir ve Gedson ikisi, ikilisi e, büyük ihtimal ligin geri kalanında devam edecek. Tempolu, e, driblingi olan oyuncular.
Galatasaray oy-, oyun kurma konusunda da e, özellikle Luyindama'ya da geçilmişken oyun kurma konusunda problem yaşamamak için sağ kanatta Feghouli'ye ihtiyacı var. E, Feghouli'nin de ben bu takım için çok önemli bir parça olacağını düşünüyorum. E, sakatlığı tamamen atlattığında birkaç hafta sonra Feghouli harikalar yaratıyor diye konuşabiliriz. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz söylediklerimiz genelde bir ay kadar sonra çıkıyor. Fenerbahçe için de aynı durumlar geçerli. Oraya gelince onu da konuşacağız. Onlar Erzurum'da ben yine hoca değişiklikten, değişikliklerinden sonra e, biraz toparlanma görüyordum açıkçası. En azından gol yeme problemini biraz çözmüşlerdi. Atma konusunda aslında gol yemekten ziyade atma konusu biraz daha problem gibi görünürken orayı da toparlıyor gibi göründüler fakat e, işte Er şey maçı bir önceki maçta aldıkları mağlubiyetle ve e, Galatasaray'ın evinde kaybetmek istemeyeceğini düşünüyorum. Mücadele gücünün yani Denizli'de olduğu gibi, Beşiktaş Denizli maçında olduğu gibi Erzurum'un da bir tık gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın gol yeme ihtimali Beşiktaş'a göre bence daha az. Fakat gol atma ihtimali de bir tık daha düşük olabilir Beşiktaş'a göre. Ama yine de e, maçı rahat kazanacağını düşünüyorum yine. Liderliğini sürdürecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü Beşiktaş eğer puan puana yakalarsa işler farklı yere gidebilir. E, Beşiktaş çünkü çok yani istek arzu konusunda çok yüksek seviyede şu an. Galatasaray istediği oyunu tam oturtmuş değil. Bence o oyunu oturtması için de Feghouli ile Taylan'a da ihtiyacı var. O yüzden buraları kayıpsız geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle fikstür avantajı da varken rakiplerine göre. Pazar gününe geçelim. Bu haftanın en önemli maçı ee, yine saat yedide Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Oranlardan hızlıca bahsedelim. Trabzon'un oranı iki elli beş, beraberlik iki doksan beş, Fenerbahçe'nin oranı da iki sıfır beş. Altın oranı bir yetmiş, üstün oranı bir yetmiş. Gol varda da bir altmış, yokta da bir seksen beş oran var. Ee, sakat cezalı durumlarına da bakalım. Ee, Trondsen, Abdülkadir Parmak ve Abdülkadir Ömür sakat görünüyor. Erce Baker, Uğurcan, Hoseyni, Marlon da şüpheli görünüyor. Bunlar e, büyük ihtimal Covid dönüşü. E, son testlere göre belli olacaktır diye düşünüyoruz. E, Uğurcan ve Marlon'dan e, aslında olumlu haberler gelmişti diye biliyorum. Ama yine de şüpheli olarak göründüğü için ben size biliyorsunuz bildiriyorum. Ee, Uğurcan'ın falan oynayacağını düşünüyorum yani o yüzden. Marlon için tam emin olmasam da Uğurcan oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer tabii E, süresi de olsa bile tekrardan testi pozitif çıkmazsa, negatife dönerse oynayacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de Perotti, Gustavo zaten bildiğimiz sakatlıklar. Novak, Samatta, Sadık ve İrfan Can da şüpheli görünüyor. Ee, Samatta ile Sadık'tan haberim yok açıkçası. Ee, listede görünce de şaşırdım. Geçen hafta oynayan Samatta ne oldu da sakatlandı ve şüpheli duruma düştü, emin değilim. Bilmiyorum, bir e, tuhaflıklar olabilir orada. Bu, bu liste beni biraz şaşırttı açıkçası. Maç için konuşmaya başlayalım isterseniz. Öne, en önemli özellik şu: Trabzon yenerse Fenerbahçe ile puanını eşitliyor. Ee, üçüncü, üçüncülüğe yerleşiyor galiba, hatta avaraj farkıyla. O yüzden e, Trabzon için çok önemli bir durum. Fenerbahçe'de de özellikle Gustavo'nun yokluğu büyük eksiklik olduğu hissediliyor. Fenerbahçe için de zaten söylediğimiz şeyler, dediğim gibi bir ay önceden bir ay önceden söylediklerim yeni yeni çıktığı için e, şu anki işte yorumcuları, diğer yorumcuları dinlediyseniz eğer e, futbolcuların Erol Bulut'u çok takmadığı yönünde haberler çıkmaya başladı. E, biliyorsunuz ben bunu bir ay kadar önceden söylemiştim. Hangi maçtı? Alanya maçıydı galiba, Fenerbahçe'nin Alanya maçı olması lazım. Ozan'ın driblingle Valencia'ya atmayıp sol tarafa dönmeye çalıştığı maçtan bahsetmiştim hatırlarsanız. Ee, o kadarlık bir zaman öncesinde söylemiştim ben bunu. Erol Bulut'un bir şeylere isyan ettiğini fakat takıma bunun yansımadığını söylemiştim. Bu tarz haberler de şimdi çıkmaya başladı. <clears throat> O yüzden Fenerbahçe'nin ben bu maçta ne yapacağını çok merak ediyorum. Topu rakibe bıraksa bile, e, yani Trabzon'a bıraksa bile bir pro- problem yaşayabilir. Ne kadar Fenerbahçe'nin oranı bir tık düşük olsa bile iki sıfır beş gibi. E, tabii Fenerbahçe'nin ben kazanmaktan ziyade kaybetmemeye oynayacağını düşünüyorum. O yüzden topu Trabzon'a bırakacağını düşünüyorum. Fakat Trabzon'da da işte Nwakaeme gibi oyuncuların e, Bakasetas'ın uzaktan şutlarının etkili olabileceğini, yani Fenerbahçe'nin kapanmak e, yetmeyebilir Fenerbahçe için. Ne kadar Trabzon'un oranı yüksek olsa da ben yüzde elli bir olarak bir tık önde olduğunu düşünüyorum Trabzon'un. Hem oyun farkıyla hem form farkıyla. Ee, şöyle bir istatistik gözüme çarptı. Galatasaray maçından sonra Trabzon maç kaybetmedi. Bir tane beraberliği var. Fenerbahçe'de Galatasaray'a kaybettikten sonra yine ikisi de Galatasaray'a karşı kaybetti. Fenerbahçe'de Galatasaray'a kaybettikten sonra bir tane Karabük galibiyeti var ama oyun olarak e, o zamandan beri oyun olarak çok eleştiriliyor. Bizim uzun zamandır eleştirdiğimiz oyun e, artık herkes tarafından eleştirilmeye başlandı. Karabük, Karagümrük maçında da Karabük deyip duruyorum ya. Karagümrük maçında da e, Maçın bir elli elli beş dakikası, altmış dakikası kadar Fenerbahçe'nin iyi oyunu vardı. Sonra problemler göze batmıştı. O problemler devam ediyor görünüyor. Eğer bu maçlarda öyle bir durum olursa, takım bir reaksiyon gösteremezse ben Trabzon'un e, bayağı bir can yakacağını düşünüyorum. O yüzden bir adım önde görüyorum. E, maçlar için başka söyleyecek bir şey aklıma gelmiyor. E, tahminlerimiz bu yöndeydi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güzel bir cümle oldu. Abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın. Ee, seviliyorsunuz.
Been awake for days,
Görüşmek üzere.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.